Hoş geldiniz. Bugün mercek altına alacağımız konu, e, ilk bakışta belki de en basit, en temel pilates egzersizlerinden biri, Wrap the Toes, yani ayak parmaklarını barın etrafına sarma hareketi. Elimizdeki kaynak, Pilates eğitmeni Caroline Berger de Femynie ile yapılmış çok derin bir röportaj. Ve bizim görevimiz de şey, bu basit parmak hareketinin ardındaki o gizli zekayı çözmek. Yani resmen vücudun içinde geçen bir dedektiflik hikayesi gibi olacak. Mikroskobik ipuçlarından yola çıkacağız, sinir sistemindeki komuta merkezine ulaşacağız ve en sonunda da bu davanın günlük hayatımıza nasıl etkilediğini göreceğiz.
Çok güzel bir benzetme, gerçekten de bir keşif süreci bu. Yani o basit görünen hareketin aslında ne kadar karmaşık, ne kadar akıllı bir biyolojik senfoni olduğunu anlama çabası. Hareketin kalitesinin sırrı da işte o en küçük parçaların birbiriyle ne kadar uyumlu konuştuğunda saklı.
Harika.
Bu diyaloğu çözmeye hazır mıyız?
Çok daha fazlası var. Yani basit bir diz bükme hareketini bu kadar akıllı bir sürece dönüştüren şey ne bu sarkomerde?
Şöyle anlatayım. Sarkomer kas lifinin en en küçük motoru. Her bir kas lifinizin içinde uç uca eklenmiş milyonlarca minicik motor olduğunu hayal edin. Bu motorların içinde de birbirine doğru uzanan iki tür protein iplikçiği var. Aktin ve miyozin.
Hı hı.
Beyinden kasıl emri geldiğinde bu miyozin iplikçiklerindeki küçük başçıklar tıpkı bir sandaldaki kürekçilerin küreklerini suya daldırması gibi aktin iplikçiklerine tutunuyor ve onları merkeze doğru çekiyor.
Vay canına.
Ve her bir kürek çekişi bir enerji molekülü, yani A T P harcıyor. Siz dizinizi yavaşça iterken bu olay milyarlarca sarkomerde inanılmaz bir koordinasyonla saniyede defalarca tekrarlanıyor.
Dur bir dakika, yani bu inanılmaz bir şey. Ben sadece bacağımı ittiğimi düşünürken içeride milyarlarca mikroskopik kürekçi aynı anda aynı ritimle kürek çekiyor.
Tam olarak bu.
Peki bu kürekçilerin performansını ne etkiliyor? Kaynakta duruşla hani leğen kemiğinin nötr pozisyonda olmasıyla bir bağlantı kuruluyor. Bu nasıl olabilir?
İşte davanın kilit noktası tam da burası. O kürekçilerin en verimli çalıştığı bir mesafe var. Kürekçiler, küreklerini suya daldırmak için ne çok uzakta ne de çok yakında olmalı. İdeal bir mesafede.
Anladım.
Eğer kası çok fazla uzatırsanız, örneğin leğen kemiğinizi öne doğru devirip bel çukurunuzu artırırsanız, o kürekçiler küreklerine zor zor yetişir, güçsüz kalırlar. Tam tersi, leğen kemiğinizi aşırı arkaya yatırıp belinizi dümdüz yaparsanız, Bu sefer de kürekçiler birbirine çok yaklaşır, hareket mesafeleri kalmaz. Yine güç üretemezler.
Anladım. Yani Pilates'te sürekli duyduğumuz o nötr pelvis ya da nötr duruş aslında estetik bir kaygıdan çok, içerideki bu milyarlarca motorun en verimli, en güçlü olacağı o tatlı noktayı bulmakla ilgili.
Kesinlikle.
Bu resmen bir verimlilik ayarı.
Tam olarak bu. Vücudun kendi fiziğine en uygun pozisyonu bulma sanatı. O mikroskobik uyum dışarıdan bakınca bizim sağlam ve dengeli duruş dediğimiz şeye dönüşüyor.
Peki bu mikroskobik motorları anladık ama onlara emri veren bir komuta merkezi olmalı. Kası anladık da onu yöneten kim?
Kaynakta bu durum nöroloji tarafından yönetilen canlı bir fizik olarak tanımlanıyor. Bir saniye, kasın ne kadar güç kullanacağına kim karar veriyor? Yani ben sadece dizimi bük diye düşünüyorum, beynim arka planda şimdi şu kadar kürekçi, şimdi biraz daha ekle diye bir hesap mı yapıyor? Bu otomatik pilot nasıl çalışıyor?
Beyin inanılmaz tutumlu bir yönetici gibidir.
Hı hı.
Bir iş yapılacağı zaman önce en küçük, en az enerji harcayan, en dayanıklı çalışanlarını göreve çağırır. Bunlar bizim tip I dediğimiz kas lifleri. Yani duruşumuzu sağlayan, o yorulmak bilmeyen derin sırt ve karın kaslarımız.
Anladım, postüral kaslar yani. Aynen. Bu egzersize başlarken beyin önce onlara haydi bakalım temeli sağlam tutun diyerek devreye sokar. Baktı ki yük artıyor, daha fazla güç lazım, o zaman tamam devleri getirin der ve daha büyük, daha güçlü ama çabuk yorulan tip iki kas liflerini de partiye dahil eder. Henneman prensibi dediğimiz şey, beynin bu akıllı ve kademeli işe alım stratejisidir.
Bu müthiş bir analoji. Yani sistem önce maratoncuları işe alıyor, işler zorlaşınca sprinterleri çağırıyor.
Evet, evet.
Bu Pilates'in o yavaş ve bilinçli başla, sonra yoğunluğu arttır felsefesiyle birebir aynı mantık.
Kesinlikle.
Peki ya bu tutumlu yöneticiyi dinlemezsek, hareketi çok hızlı, çok sert yapmaya çalışırsak ne olur? Kaynakta tetanizasyon riskinden bahsediliyor. Bu kulağa biraz korkutucu geldi açıkçası.
Korkutucu değil ama hareketin bütün kalitesini bozan bir durum. Tetanizasyon, o tutumlu yöneticinin panik yapıp bütün çalışanlara aynı anda hiç durmadan çalış, çalış, çalış diye bağırması gibi bir şey.
Hı, anlıyorum.
Sinir sisteminin kaslara gönderdiği sinyallerin frekansı o kadar artar ki kaslara gevşemek için bir an bile fırsat verilmez. Sonuç, kas tam anlamıyla kas katı kesilir, titremeye başlar ve o akıcı, kontrollü hareket yerine titrek, kesik kesik bir itiş ortaya çıkar. İlastikiyetini kaybeder.
Anladım. Yani tetanizasyon kasın adeta kilitlenip titremeye başlaması durumu. Ve sanırım birazdan konuşacağımız nefes, sinir sistemine sakin ol, frekansı düşür komutu veren bir nevi sigorta görevi görüyor. Doğru mu?
Mükemmel bir geçiş. Tam olarak öyle.
Kontrollü uzun bir nefes veriş, bu panik halindeki yöneticiye sakin ol, kontrol bizde, her şey yolunda mesajı gönderen fizyolojik bir fren mekanizmasıdır.
İşte bu çok ilginç çünkü nefesin bu kadar doğrudan bir nörolojik etkisi olduğunu düşünmemiştim. Kaynakta yanal torasik solunumdan, yani göğüs kafesinin yanlarına doğru nefes almaktan bahsediliyor. Sadece nefes alıp verme şeklimiz, kaslarımıza giden elektrik sinyallerini nasıl bu kadar derinden etkileyebilir?
Etkisi iki yönlü, hem nörolojik hem de mekanik. Nörolojik olarak uzun ve sakin bir nefes verme, vücudumuzun rahatla ve sindir sisteminin baş aktörü olan vagus sinirini uyarır.
Vagus siniri.
Evet, bu vücudun adeta chill out düğmesidir. Kalp atış hızını yavaşlatır, kan basıncını düşürür ve en önemlisi beyinden kaslara giden o çalış çalış komutlarının sesini kısar, sakinleştirir.
Yani nefes alıp vermek sadece ciğerleri doldurmak değil, resmen beyne giden ses ayarını kısmak gibi bir şey.
Kesinlikle.
Bu hareketi kontrol etme şeklimizi tamamen değiştirir. Peki mekanik etkisine?
Mekanik olarak da dahice bir sistem var. Nefes aldığınızda diyafram kasınız bir piston gibi aşağı iner. Bu hareket en derindeki karın kasımız olan transversus abdominis'i, yani sizin doğal korsenizi bir lastik bant gibi hafifçe gerer.
Hmm.
Bir sonraki nefes verişte bu kası sıktığınızda o önceden gerilmiş lastik bant çok daha güçlü ve verimli bir şekilde yerine döner. Yani her nefes alışı bir sonraki güçlü karın kasılması için bir hazırlıktır.
İnanılmaz.
Nefesi tutmak ise bu pistonu kilitler, o lastik bandın esnekliğini yok eder ve vücudun tüm dengesini bozar.
İnanılmaz. Şimdi tekrar hikayemizin başladığı yere, ayaklara dönelim. Bütün bu büyük kaslar, sinir sistemi, nefes mekanizması dururken neden bu kadar küçücük ayak parmağı kaslarıyla bu kadar uğraşıyoruz? Yani bütün bacak dururken onlardaki bu ısrar neden?
Çünkü o küçük kaslar, kaynakta dendiği gibi dikeyliğin koruyucularıdır.
Dikeyliğin koruyucuları.
Evet, onlar bizim denge sensörlerimiz. Ayak tabanınızdaki o doğal kavis var ya, onu ayakta tutanlar işte o minik kaslar. Ve bunu yaparken vücudun ağırlık merkezindeki en ufak bir kaymayı bile hissedip milisaniyeler içinde beyne rapor gönderirler.
Vay canına.
Wrap the Toes hareketi tam da bu kasları, bu sensörleri uyandırır. Bu, beyin ve ayak arasında sürekli bir telefon görüşmesi gibidir. Ayak der ki, zemin burada, ağırlık biraz sağa kaydı.
Hı hı.
Beyin anlaşıldı, kalça ve karın kaslarını hafifçe sola toparlayın diye cevap verir.
Bu diyalog sürekli devam eder.
Peki bu diyaloğun önemini gösteren hani aklınızda kalan bir örnek var mı?
Var, hem de çok net var. Yıllar önce bir danışanım vardı, profesyonel bir dansçı. Çok yetenekliydi ama kariyerini bitirme noktasına getiren bir sorunu vardı. Sürekli sağ ayak bileğini burkuyordu.
Hmm.
Fizik tedavi, bandajlar, her şeyi denemişlerdi. Bizim tek yaptığımız aylarca bu basit Wrap the Toes egzersizine ve benzeri ayak farkındalığı çalışmalarına odaklanmaktı. Ayaklarındaki o yaklaşık iki yüz bin duyu alıcısını adeta yeniden uyandırdık.
Peki sonuç ne oldu?
Birkaç ay sonra sakatlıkları bıçak gibi kesildi. Çünkü beyni artık zeminden çok daha net, çok daha kaliteli bilgi almaya başlamıştı. Ayakları artık beyinle, fısıltıyla değil, net bir sesle konuşuyordu.
Harika bir hikaye. Gerçekten harika. Peki bu kadar hassas, bu kadar akıllı bir çalışma için gereken enerji nereden geliyor? Bu bir maraton koşusu değil. Belli ki içeride yoğun ama farklı bir faaliyet var. Vücut bunun için hangi yakıtı kullanıyor?
Çok güzel bir soru. Vücut bu tür kontrollü ve dayanıklılık gerektiren işler için en verimli ve en temiz yanan yakıtını kullanır. Oksidatif sistem.
Oksidatif sistem.
Yani bol oksijen kullanarak enerji üretir. Footwork egzersizindeki o kontrollü ritim ve derin nefes, kaslara sürekli taze oksijen pompalanmasını sağlar. Bu oksijen de kas hücrelerindeki enerji santralleri olan mitokondriler tarafından kullanılır.
Anladım.
Bu sistem sayesinde laktik asit gibi yorgunluk yaratan ve kaslarda o yanmaya sebep olan atık ürünler birikmez. Bu, duman çıkarmayan, sessiz ve uzun süre çalışabilen bir elektrik motoru gibidir.
Çok iyi bir benzetme.
Pilates sizi tam olarak bu denge bölgesinde tutar. Sistemi uyaracak kadar yoğun ama o temiz yanan motoru yorup tüketmeyecek kadar kontrollü.
Kaynak tüm bu anlattıklarımızı Pilates'in altı temel ilkesine bağlıyor. Bu ilkeler bazen biraz soyut kalabiliyor. Nefes, yerleşim, merkezleme ama anlattıklarınızla birleşince sanki bir anlam kazanıyor. Bu ilkelerin arkasındaki neden, e, bu bilimsel temellerle kısaca özetleyebilir miyiz?
Elbette. Bu ilkeler aslında biyomekanik verimliliğin bir reçetesi. Tek tek bakalım. Nefes. Az önce konuştuğumuz gibi sinir sisteminin sesini kısar, panik düğmesini kapatır ve karın kaslarını bir sonraki adıma hazırlar.
Tamamdır.
Leğen kemiği yerleşimi, milyarlarca sarkomerin, o mikroskobik kürekçilerin en verimli çalışacağı tatlı noktayı bulur.
Anladım, verimlilik ayarı.
Aynen. Göğüs kafesi yerleşimi, oksijen taşıyan diyafram pistonunun serbestçe hareket etmesini sağlar. Kürek kemiklerinin stabilitesi, boyun ve omuzların gereksiz yere enerji harcamasını, yani enerji sızdırmasını önler.
Hı hı.
Baş ve boyun hizalaması, beyinden vücuda giden ana iletişim hattını, yani omuriliği korur, sinyallerin sıkışmadan iletilmesini sağlar.
Ve son olarak bacak hizalaması da yükün eklemlere adil bir şekilde dağılmasını sağlayarak tek bir noktanın aşırı yorulmasını engeller.
Gördüğünüz gibi hepsi.
Evet, hepsi harekette verimlilik ve enerji ekonomisi için var.
Bu kulağa harika geliyor ama aynı zamanda biraz da şey, soyut. Yani ben stüdyoda bir saat boyunca ayak parmaklarımı bara sardığımda beynimdeki ayak haritası gerçekten değişiyor ve bu sayede yarın markette daha dengeli mi yürüyorum? Bu bağlantı bana biraz zayıf gibi geldi. Bu fonksiyonel transfer denen şeyin gerçekten yaşandığını nasıl biliyoruz?
Bu çok yerinde ve önemli bir şüphe. Asıl amaç da bu zaten. Ve evet, bu transfer kesinlikle yaşanıyor. Bu bir yeniden programlama aracı. Şöyle düşünün, hayatınız boyunca hep kötü bir yazılımla çalışan bir bilgisayar kullandınız. Sürekli çöküyor, yavaşlıyor. Pilates stüdyosunda yaptığınız şey, o bilgisayara yavaş yavaş yeni, daha verimli bir işletim sistemi yüklemek.
Güzel bir metafor.
Başta bilinçli olarak, şimdi parmağımı sarıyorum, şimdi nefes veriyorum diye düşünüyorsunuz. Ama yeterince tekrarla bu yeni yazılım varsayılan hale geliyor. Ayak parmaklarınızın barı nasıl kavradığını anladığınızda o bölgedeki duyu alıcıları aktive oluyor. Beyin zeminden daha fazla veri almaya başlıyor.
Ve sonuç olarak?
Sonuç olarak siz farkında bile olmadan merdiven inerken diziniz daha stabil hale geliyor, kaldırımdan inerken bileğiniz daha güvende oluyor. Kronik bel ağrısı olan birinde vücut ağırlığını beline değil kalçasına ve bacaklarına aktarmayı öğreniyor. Yaşlılarda dengeyi arttırarak düşmeyi önlemedeki etkisi kanıtlanmış bir yöntem bu. Vücut, stüdyoda öğrendiği bu verimli hareket şemasını hafızasına alıyor ve otomatik olarak günlük hayatta kullanmaya başlıyor.
Özetle dedektiflik hikayemizin sonuna geldik. Basit bir ayak parmağı egzersizi olan olay yerinden yola çıktık. Mikroskobik kanıtları yani sarkomerleri inceledik. Komuta merkezindeki sinir sistemindeki işleyişi çözdük ve sonunda bu davanın günlük hayatımızı yani yürüyüşümüzü nasıl etkilediğini gördük. Ana fikir şu gibi görünüyor. Pilates'te güç hassasiyetten gelir.
Tam olarak bu. Kaynakta çok güzel bir tanım var. Hassasiyet, şiddet içermeyen güçtür. Bu vücudun biyofiziğine karşı savaşmak, ona zorla bir şey yaptırmak değil, onunla birlikte akıllıca çalışmaktır.
Yani amaç daha güçlü itmek değil.
Değil, daha doğru hissetmektir. Doğru hissettiğinizde güç zaten kendiliğinden verimli ve sürdürülebilir bir şekilde gelir.
Kaynakta ayak tabanında yaklaşık iki yüz bin duyu alıcısı olduğu ve bunları bilinçli kullanmanın beyindeki ayak haritasını güçlendirdiği belirtiliyor. O halde bu sohbetten sonra size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım.
En son ne zaman çoraplarınız ve ayakkabılarınız olmadan çıplak ayakla evdeki zemini, bir çimeni veya kumu gerçekten hissettiniz ve ayaklarınızın beyninize söylediği o fısıltıları dinlemeye başlarsanız yürüyüşünüzde, duruşunuzda, kısacası hayatınızda ne değişebilir?